Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoda Phemex borsasının yeni kullanıcılara vermiş olduğu ödüllerden ve Phemex'in Prediction Market'inden bahsedeceğim. Bu Prediction Market'te neler yapabiliyorsunuz? Aynı zamanda yeni kullanıcılara Phemex borsası ne gibi avantajlar sunuyor? Bunlara değineceğiz. Öncelikle açıklama kısmına bırakmış olduğumuz linkten Phemex borsasına kayıt olabilirsiniz. Veya doğrudan Phemex web sitesine girip davet koduna burada görmüş olduğunuz kodu yazabilirsiniz. Buradan işte mail ve şifremizi girerek kaydımızı gerçekleştiriyoruz. Kayıt olduğumuz için şimdi ben giriş yapıyorum. Borsa hesabımıza giriş yaptıktan sonra burada sağ üstte profil kısmında doğrulanmamış yazısını görebiliyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman sizi buraya yönlendiriyor ve burada kimlik ve yüz doğrulamayı yapmamız gerekiyor. Kimlik doğrulamamızı kişisel kullanıcı olarak gerçekleştireceğiz. Buradan onayla deyip ilerleyelim. Şimdi kimlik doğrulamasını başlat diyoruz. Buradan kimlik kartımız için fotoğraf yüklememiz gerekiyor. Kimlik doğrulama sırasında fotoğraf çekebilmemiz için mobil olarak devam et diyorum. Orada barkodu telefonumda okuttum ve resimleri mobil cihazımdan çekerek yükledim ve gördüğünüz gibi KYC süreci doğrulanma aşamasına girdi. Kısa süre içerisinde de hesabımızı zaten doğrulayacaklardır. Üye olup kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirdikten sonra gelelim bu bonus kısmına. Burada zaten altta görebiliyorsunuz. Phemex'i Twitter'da takip ederek 10 dolar değerinde nakit iade kuponu kazanın gibi bir kampanya koymuşlar. Diğer tüm detaylara buradan ulaşabiliyoruz zaten. Buraya tıkladığımız zaman bütün hoş geldin bonuslarını burada görebiliyorsunuz. İlk önce kayıt bonusu var. 5000 dolara kadar yatırdığınız paraya 7 gün boyunca %25 getiri oranı elde ediyorsunuz. Yani 7 gün boyunca 5000 doları stake ederseniz 7 gün boyunca %25 oranından faydalanıyorsunuz. Onun dışında herhangi bir trader'ı takip ettiğiniz zaman 5 dolar değerinde yine işlem kuponu kazanıyorsunuz fakat vadeli de. Peki bu işlem kuponuyla ne yapabiliyorsunuz? 5 dolarla gidip herhangi bir long veya short işlem açtığınızda elde etmiş olduğunuz kazancı çekebiliyorsunuz. Fakat buradaki 5 doları sadece işlem açmada veya işte komisyonlarda kullanabilirsiniz. Bir diğer kampanya ise Phemex hesabını takip edip Twitter RT'lerseniz 5 dolar spot işlem kuponu alıyorsunuz. Bunu da aynı şekilde komisyonlarda kullanabilirsiniz. Temel para yatırma kuponunda da 50 dolardan fazla bir miktar yatırdığınız zaman ilk işlemde 10 dolar değerinde nakit iade kuponu kazanıyorsunuz. Yine aynı şekilde bu da spot kısmında. Bir de öğren kazan ödülleri var. Burada 12 ders tamamlayıp 2.4 şeklinde bir kazanç daha elde ediyorsunuz. Son olarak sol kısımda ise 10.000 dolar artı 2 bitcoin şeklinde deneme fonu ile kendinizi simüle edilmiş işlemlerde deneyebilirsiniz. Bu sayede hangi işlemlerde ne şekilde başarılırsınız bunu deneyebilirsiniz. Phemex'e üye olmanızın birinci sebebi ne kadar çok borsada üyeliğiniz olursa birçok borsanın kampanyalarından o kadar çok faydalanabilirsiniz.
Coin listelemelerinde her borsa her coin'i listelemiyor. Borsa çeşitliliği bu yüzden çok önemli. Eğer Phemex hesabınız yoksa hem coin çeşitliliği açısından olsun, hem buradaki hoş geldin kampanyaları olsun, hem de biraz sonra anlatacağım Prediction Market'ten dolayı Phemex'e üye olmanız sizlerin avantajına olacağını düşünüyorum. Çünkü Prediction Market özellikle bu borsaya özgü bir şey diyebiliriz. Kayıt olup kimliğinizi doğruladıktan sonra buradaki görevleri yerine getirerek hoş geldin bonuslarından faydalanabilirsiniz. Şimdi burada varlıklarım kısmına girelim ve burada yatıra basıyorum. Sol tarafta Bitcoin seçili. Yatırmak istediğiniz kripto parayı buradan seçebiliyorsunuz. Mesela USDT seçiyoruz. Yatıra basıyoruz. TRC20 ağını görüyorsunuz. Birçok ağ zaten mevcut. TRC20 ağını seçip herhangi bir kripto para borsasından bu adresinize para gönderebilirsiniz. 50 dolar ve üzeri gönderdiğinizde mesela az önce göstermiş olduğum görevlerden bir tanesini yerine getirmiş oluyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz kripto parayı istediğiniz ağda borsaya yatırabilirsiniz. Şimdi Prediction Market'e geçelim. Bu üst kısımda tahmin piyasaları seçeneğini görüyorsunuz. Tahmin piyasaları seçeneğine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi birçok alanda tahminler yapılıyor. Mesela en son burada Türkiye Süper Ligi Beşiktaş birden fazla gol atar mı şeklinde bir anket açılmış. Evet veya hayır oyu kullanıyorsunuz. Başka bir anket olarak 2022 seçimlerinde işte hangi parti senatoyu kontrol edecek şeklinde bir soru sorulmuş. Bunlara da oylamalar yapılabiliyor. Mesela burada Demokrat Parti kazanacağını belirteceğiz. Giriyoruz buraya. Demokrat Parti'yi seçtim. Daha sonra buraya yatırmak istediğiniz miktarı seçiyorsunuz. 1 ila 500 dolar arası bir para yatırabiliyorsunuz. Buraya toplam 311 dolar para yatırılmış. Mesela siz buraya 50 dolar yatıracaksınız. Şu anda rakamı giremiyorum. Çünkü Spot'ta USDT miktarımız 0 bulunuyor. O yüzden öncelikle bir USDT yatıracağım. Az önce gösterdiğim gibi yatıra tekrar giriyorum. Buradan USDT seçiyorum. Yatır diyelim. Şimdi bu adrese para yatırıyorum ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Para yatırma işlemini gerçekleştirdim. Şimdi burada 4 dolarımı Demokrat Parti'den tahmin olarak kullanacağım. Şimdi tahmini onayla diyorum. 4 doları Demokrat tarafından kullandıktan sonra buradaki kazanç şu şekilde oluyor. Mesela burada ödül havuzu 315 dolar oldu. Toplam 315 dolar yatırılmış ve bunun 200 dolarını Cumhuriyetçiler Cumhuriyet olarak kullanmış. 115 doları ise Demokrat olarak kullanılmış. Burada Demokrat kazandığı zaman 200 doları Demokrattakiler kar olarak elde ediyor diyebiliriz. Toplam 315 doları kazanan kişiler, Demokrattakiler paylarına göre bölüşüyorlar. Mesela 315 dolardan 4 dolar yatırdığım için benim payım 4 şeklinde. Ama 50 dolar yatıran bir kişinin payı daha yüksek olduğu için burada toplam ödül havuzundan daha fazla para elde ediyor. Bu şekilde tahmin yarışmalarına katılıp eğlenebilirsiniz. Hem de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Tabii ki tahminleri kendinize göre doğru şekilde değerlendirmek artık size kalmış. Mesela Türkiye Süper Ligi Beşiktaş birden fazla gol atar mı şeklinde anket açılmış. Bir Trabzonsporlu olarak buna hayır demek istiyorum.
Belki de kaybedeceğim ama <laughs> önemli değil. Hayır diyelim, hayır olsun. Burada 5 dolarlık da hayır şeklinde oy kullanacağım. Tahminimi onaylıyorum. Gördüğünüz gibi toplam ödül havuzu 22 dolara çıktı. Buraya daha fazla para yatırıldıkça ödül havuzu büyüyor ve sizin de yatırmış olduğunuz miktara göre bu havuzdan elde edeceğiniz para daha fazla oluyor. Tabi şöyle bir şey var. Herkes hayır oyu verdiyse doğal olarak kazanç elde edilmeye de bilir. Fakat genellikle birçoğu evet, birçoğu da hayır oyu vermiş olacaktır zaten. Bu şekilde diğer tahminlere de katılabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Sadece evet hayır oyunu seçecek şekilde tahminlerde bulunabilirsiniz. Tek sıkıntı yüksek miktarları riskli tahminlerde kullanmamanızı öneririm. Bu şekilde paranızı kaybedebilirsiniz. Sadece küçük miktarlarla ve kendinizce kesin gördüğünüz tahminlerde değerlendirme yapabilirsiniz. Bu şekilde Phemex borsasına üye olarak hem buradaki tahmin etkinliklerinden faydalanabilir hem de dediğimiz gibi hoş geldiniz bonuslarından faydalanabilirsiniz. Bu videoyu tamamen sizler için, bu kötü piyasada boş durmak yerine bir nebze olsa borsa çeşitliliğimizi arttıralım, yeni kampanyalardan faydalanalım ve bu tarz etkinlikleri değerlendirebilelim diye paylaşmak istedim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.